Kahire'de bir müzede tarihin en garip Mısır mumyalarından biri var. Şimdiye kadar çıkarılmış onca sakin ve huzurlu görünen mumyanın aksine bu mumya dehşet dolu bir çığlık içeren ölümün görüntüsüne sahip. Bu Mısır'ın meşhur çığlık atan mumyası. Gerçekten de baktığınızda mumya size doğru acıyla bağırıyormuş gibi görünüyor. Yanında bulunan takıları, kınalı örgülü saçlarıyla bu mumyanın kesinlikle yüksek konumlu biri olduğu belli. Yine de bu ceset diğer yüksek rütbeli Mısır mumyalarına benzemiyor. Normalde mumyalar keten bandajlara sarılırdı. Sembolik açıdan bu çok önemliydi. Bu mumya ise öyle değil. El ve ayakları bağlanmış. Peki neden rahatsız edici bir şekilde gömüldü? Neden çığlık atıyor? Kim bu mumya? Gelin birlikte bakalım. Çığlık atan mumya on dokuzuncu yüzyılın sonlarında keşfedildi. Mısır'ın efsanevi Krallar Vadisi yakınlarında diğer kırk civarında başka mumya ile birlikte bulundu. Bu mumyaların çoğu güzelce süslenmiş tabutlar ve lahitlerin içindeydi. Mısır bilimcilerine göre bu mumyalar orijinal yerlerinden alınıp belirli nedenlerle buraya getirilmiş. En büyük nedenlerden biri onları mezar hırsızlarına karşı korumaktı. Bir grup rahip geçmişte onların hepsini alıp saklamanın daha güvenli olacağını düşünmüş olabilir. Buradaki mumyaların bazıları çok iyi biliniyor. Antik Mısır'ın en bilinen isimlerinden bazıları burada bulundu. Örneğin ikinci Ramses. ikinci Ramses altmış seneden uzun süre hüküm sürdü ve Mısır'ın en büyük firavunlarından biri olarak kabul edilir. Bunlar kesinlikle önemsiz insanlar değildi. Ancak tabutların birinin içerisinde arkeologlar şoke edici bir keşif yaptı. Tabutun kapağını açtıklarında yüzü acı içerisinde görünen genç bir adamın cesedini buldular. Kimliğine dair ipucu olmadığından arkeologlar onu bilinmeyen adam E olarak etiketledi. Peki bu ürkütücü ceset neden böyle seçkin bir grup içerisindeydi? Bilimsel analizler gizemi daha da büyüttü. Bu kişinin güzel küpeleri vardı. Tırnakları manikürlüydü ve bilindiği kadarıyla sağlıklı biriydi. Bu kesinlikle para kazanmak için çalışan bir adam değildi. Gömüldüğü yerde düşünüldüğünde Antik Mısır'ın yönetici sınıfından biri olduğu belli. Ancak basit tahta tabutu diğerlerinkine hiç benzemiyordu. Mumyasından alınan kanıtlar yüksek konuma sahip biri olduğunu gösteriyor. Ama tabutuna baktığınızda bir uyumsuzluk var. Zengin süslemeler yok. Daha da kötüsü ismi yazılmamış. İşte bu gerçekten de önemli bir sorun. Seçkinlerin cenazelerinde hiç duyulmamış bir şeydi bu. Çünkü antik Mısırlılar için isimleri vücutlarıyla bağlantılıydı. Sonraki yaşama başarılı bir şekilde geçiş yapmak istiyorsanız vücudunuz sağlam halde olmalı ve isminiz okunabilir olmalıydı.
Mısır cenazelerinin her bölümü sizi ölümden sonraki yolculuğa yardımcı olmayı amaçlar. Düzgün gömülmüşseniz sonraki yaşama gidebilirdiniz. Antik Mısırların bizim cennet dediğimiz yerine. Böylece orada cennet yaşamını sürdürebilirdiniz. Bir ismi olmadan gömülmenin antik Mısır mitolojisindeki anlamı o kişinin yaşamdan sonra sonsuza dek reddediliyor olmasıdır. Bu çok önemli bir olaydır. Sonraki yaşama yapılan başarılı bir yolculuğun diğer önemli bileşeni de mumyalamaktı. Mumyalama çok detaylı bir süreçti. Beyni ve iç organları çıkararak başlarsınız. Cesedi yıkar, tuzla temizlersiniz. Ancak bu ceset incelendiğinde beyin hala kafatasının içinde çıkarılmamış olduğu ortaya çıkmış. Ayrıca cesedin karnında da hiç iz yokmuş. Yani organları hala yerinde çıkarılmamış. Cesedin üzerini örten malzeme de yüksek statülü bir cenazede kabul edilemeyecek kalitede. Antik Mısır'da normal mumyalar bile keten bandajlara sarılırdı. Bu sembolik açıdan çok önemliydi. Bizim çığlık atan mumya ise ketenle değil, koyun derisiyle sarılmış. Bu ayinsel açıdan temiz olmayan bir şeydi. Bununla gömülmek, sonraki yaşama böyle girmek istemezdiniz. Bu çok sıra dışı ve o kişi için çok aşağılayıcı bir şeydi. Tüm bunları bir araya getirirsek tabutun içerisinde isim yok, bir koyun derisine sarılmış ve organları çıkarılmamış. Tüm bunlar bunun kasten yapıldığını ve bu adama ölümden sonra yaşama şansı verilmediğini gösteriyor. Seçkin sınıfın bir üyesi bir kraliyet mezarına gömülmüş, cesedine kötü davranılmış ve ruhu sonsuza dek lanetlenmiş. Peki kimdi bu lanetli adam? Yaklaşık yüz otuz yıl boyunca bilinmeyen adam E olarak adlandırılan bu kişinin kimliği bir gizem olarak kaldı. Nihayet yirmi birinci yüzyıl bilimi cesedi inceledi ve iki binlerin sonlarında arkeologlar çok sayıda D N A analizi istedi. Bu analizler sonucu onun Mısır'ın en büyük firavunlarından üçüncü Ramses'in oğlu olduğu ortaya çıktı. üçüncü Ramses Mısır tarihinde çok önemli biriydi. Çok sayıda askeri sefere çıktı ve çok yoğun inşaat çalışmalarına girişti. Hatta bazı Mısır bilimcileri için o büyük firavunların sonuncusuydu. Peki o zaman çığlık atan mumya yaşayan bir tanrının oğluysa bu korkunç kaderi hak etmek için ne yapmış olabilir? Mısır bilimcileri Kuzey İtalya'daki Torino'da bir antik belgenin bunu açıkladığını düşünüyor. Buna yargı papirüsü deniyor. Orada yazılanlara göre sarayda yüksek konumlarda bulunan çok sayıda kişi üçüncü Ramses'e suikast komplosu kurmuş. Antik Mısır firavunlarının çok sayıda karısı olurdu. İstedikleri kadar eş alabilirler, ayrıca da bu eşlerin arasında bir hiyerarşi vardı. Mesela daha alt konumdaki eşler ve çocuklarının geleceği belirsizdi. Sosyal sıralamalarda yükselmeleri için çok çalışmaları gerekirdi. Yargı papirüsünde daha alt seviyelerde bulunan bir kraliçeden söz ediliyor. Çok sayıda saray görevlisinden, yani gerçek gücü olan insanlardan yardım almış.
Papirüste üçüncü Ramses'in karısı olan o alt seviyeli kraliçenin onu öldürmek için komplo yaptığı iddia ediliyor. Yani kraliçe kendi oğlunu tahta çıkartmak için bu komployu düzenlemiş. Orada yazılanlara göre oğlunun adı Pentawer'miş. Ancak çok ilginçtir ki papirüsteki Pentawer ismi Antik Mısır'da başka hiçbir yerde rastlanmamış. Mısır bilimcilerine göre belki de Pentawer gerçek ismi değildi ve gerçek ismi söylenmesin diye kullanılan bir takma isimdi. Çünkü birinin ismini söylemek ona yaşam verirdi. Peki komplo başarılı oldu mu? Yargı papirüsünde üçüncü Ramses'in mahkeme boyunca açılışa ve duruşmalara katıldığından bahsedilir. Ancak belgelerde ona büyük tanrı diye hitap ediliyor. Bu ölmüş insanlar için kullanılan bir unvandı. Yani aslında yargı papirüsü bize üçüncü Ramses komplosunun başarılı olup olmadığına dair bir cevap da vermiyor. iki bin yedi yılında üçüncü Ramses'in mumyası yirmi birinci yüzyıl teknolojisiyle tarandı. Sonuçlar Mısır bilimcileri için şok ediciydi ve o dönem için büyük ses getirmişti. Dikkatlice yerleştirilip kapatılan keten kumaşın altında omurgasında derin bir yara vardı. Yani boynunun yan tarafındaki damar kesilmiş. Beyin oksijensiz kalmış ve bir anda ölmüş. Yani bu da onun suikasta uğradığı anlamına geliyor. Böylece Pentawer'in neden sonsuza dek lanetlendiğini artık anlayabiliyoruz. Antik Mısır'daki en önemli kişi hiç şüphesiz Firavun'du. Çok sıkı korunuyor olmalıydı. Yani bunu yapan kişi ona yakın biri olmalıydı. Sonuçta yaşayan tanrı olarak görünen birine en korkunç suçu işliyorsunuz, öyle değil mi? Komplocular bu suikast nedeniyle suçlu bulundu ve çok ağır cezalar verildi. yirmi sekizi idama mahkum edildi. Komploya katılan kraliyet ailesi üyelerinin derhal intihar etmesi emredildi. Peki acaba bizim çığlık atan mumyanın kaderi de bu mu oldu? Cesedin incelenmesi sırasında bileklerinde izlere rastlanmış. Bu da ölümden önce bağlandığını gösteriyor. Zaten mezarın içinde de deri parçaları bulmuşlar. Ancak intihar etmesi söylenen birinin elleri niye bağlansın ki, değil mi? Eğer bu bir intiharsa birinin yardımı ile intihar ettiği belli. Adını ve kaderini biliyoruz. Geriye tek bir soru kalıyor. Neden çığlık atıyor? Onun bu konuda yalnız olmadığı ortaya çıktı. Çığlık atan mumyalar her yerdeler. Sicilya'da, İtalya'da, Orta ve Güney Amerika'da çığlık atan mumyalar var. Mumya gördüğümüz yerlerde genelde çığlıklar vardır. Peki gerçekten çığlık atıyorlar mı? Çığlık atan mumya çığlık atıyor gibi görünür. Çünkü iyi hazırlanmamış. Bu iş sevgiyle yapılmamış. Çoğu mumyalama durumunda ağız açılmasın diye alt çene bağlanır. Çeneyi bağlamazsanız buradaki eklemlerden alt çene düşecektir ve kişi çığlık atıyor gibi görünecektir. Yani bu yer çekimi sonucu olan bir şey. Çığlık atıyor gibi görülmesinin bir sebebi de daha çok bizimle alakalı şeylerden. Canlı ya da ölü bir bedendeki yüz ifadelerinde duygu görmemiz tamamen normal. Çünkü beynimiz bu şekilde programlanmış. Doğru tepki verebilmemiz için başka bir kişinin duygularını fark etmemiz bizim için çok önemli.
Ağzı açık bir yüz gördüğümüzde bir de kafası arkaya doğru atılmışsa beynimiz bunu hemen bildiği şeylerle karşılaştırır. İşte bu yüzden Pentawer'in yüzü bize çığlık atıyor gibi görünür. Bu ceset aslında çığlık atmıyordu. Ancak bu durum yüzün rahatsız edici görünüşüne engel değil elbette. Sonsuza dek acı verici bir işkence ifadesinde kalmış. Sonsuza kadar lanetlenmiş bir adamın acı dolu bir haykırışı bu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere, her zamanki gibi sağlıkla kalın.
Once I loved, and it was a gas. Soon turned out, had a heart of glass.